Bir saniye, bir saniye saniye Ses ses. Umut Bey çok geçmiş olsun. Sağ olun. Önceği çok teşekkür ederim. Çok, çok sağ olun. Ufuk Bey yoğun bakımda diyebiliyoruz. Evet. Ee, nedir durumunuz? Sizden öğrenelim. Ee, açıkçası dün akşam üstü saat 6 gibi yoğun bakım alındı. Ee, kalp e, atışı yavaşladığı için, değerleri de düşük olduğu için Yoğun bakıma alındı. Yoğun bakımda bütün değerleri, kalp atışı, değerleri, diğer bütün her şey kontrol altında tutuluyor. Yaklaşık 48 saat sürecek. Dün akşam 6 gibi alındı zannedersem. Hanım'la da doktorla da görüştüm. Yarın öğlen gibi nabzı daha da normale dönmesini bekliyoruz. Normale döndüğü takdirde yarın öğlen gibi ya servise çıkışı olacak ya da ee, eve taburcusu olabilir. Sonrasında da zaten karaciğer nakli ile alakalı ee, duruma geçişi söz konusu olacak. Çünkü aciliyeti var. Ee... Böyle, şimdilik böyle. Evet. Sizin de bildiğiniz üzere dün iddialar ortaya atıldı. İntihar ettiği ile alakalı. Hatta Beşiktaş'taki hmm. evinde yakınları buldu diye bir haber çıktı. Evet. Bu evet. süreçle ilgili neler söyleyeceksiniz? Yok, Doğru mudur? Yok, herhangi bir intihar süreci söz konusu değil. Ee, sadece e, genel anlamda moral bozukluğu, heyetten red çıkışı. Ee, zaten bir ay öncesinde e, Fahrettin Koca'nın e, hastanesinde yaptı ve karaciğer nakli ile alakalı e, en son Konya'da çekmiş olduğu reklam filminde e, çalışan e, ışıkçı bir arkadaş gönüllü olarak e, yaşıda 20 küsur yaşlarında gönüllü olarak e, abime karaciğerini vermek istedi bunun gibi birkaç insan daha vermek istedi ama uyumlu e, arkadaşın ki çıktı e, bu konuyla alakalı zaten raporda da heyetin önüne çıkmadan önce de zaten e, şeffaf bir şekilde belirttiler abimle karaciğeri verecek olan e, kişiyle bunu açık bir şekilde belirtmeyi tercih ettiler. Hani biz en son Konya'daki reklam filminde tanıştık. Ufuk Bey gerçekten çok kötüydü. Zor zorak bir şekilde bu çekimi bitirdik. Durumunu gördükten sonra da üzüldük. Ve destek olmak istedik. Bunu da rapora, heyete vermeden önce zaten bildirdiler. Ama heyet bu raporda yazan samimi ve içten açıklamaya rağmen red evet cevabı çıkarttılar. Abimi tanıyanlar bilir. Yani insanların sevdiği bir oyuncu. Onların sevgisiyle zaten ayakta duruyor. Ben inanıyorum ki bugünleri de atlatacak. Çünkü gerçekten abimin sanat aşkı, tiyatro aşkı gerçekten çok düştü. Çünkü bana en son dedi ki durumu çok kötüyken. Abi dedim gitme istersen konuyu hani iyi değilsin. Senin hiçbir şekilde çalışmaman lazım şu anda. Direkt hastaneye yatışın olması lazım dedi. Umut dedi. Gerekirse sahne sahnede öleceğim dedi. Ama gideceğim dedi. Çünkü dedi hani benim nafakadır, odur, budur. Hani e, karşılamam gereken şeyler var dedi. E bu da abimi çok üzücü zaman içerisinde. E, yani şu anda da maddi sorunlar da var ayrıca. E abi. tabii ki, e, tabii ki, tabii ki. Maddi sorunlar da var tabii ki. E, sonuç itibariyle hani nafaka süreci e, işliyor. Ee, eskisi kadar hani sonuç itibariyle e, çok aşırı gündemde olmadığı için e, nakit problemi yaşayabiliyor. Yer yer e, proje problemi yaşayabiliyor. E, ama genel sağlık problemlerinden kaynaklı oluşabiliyor tabii ki bu. Şimdi kısmetse inşallah e, karaciğer nakli olursa Bundan sonraki süreçte hızlı bir şekilde toparlanacağına inanıyoruz. İnşallah. Peki siz gördünüz mü bugün? Sizden gördüm, bu gördüm, gördüm, Neler gördüm. gördüm. Öz zamanımla da görüştük doktorla. Ee, bir önceki dediğim gibi 48 saati doldurmak istiyorlar. Ee, hatta e, diğer bir e,